Dewey bu düşüncesiyle aşağıdakilerden hangisini dile getirmektedir? Arkadaşlar son cümlemize dikkat edelim. Gerçekleşen düşünceler insana mutluluk veren bilgiler, başarı getiren bilgiler, doğru bilgilerdir. Şimdi B seçeneğine bakalım. Doğruluğun eylemlerin sonuçlarında ve başarılarında olduğunu diyor. B seçeneği arkadaşlar paragrafımızdan çıkarılacak ana fikirdir. Doğru yanıtımız B seçeneğidir. Bu parçadaki görüş aşağıdaki düşünürlerden hangisine uygundur? Arkadaşlar yararlı olan her şey anlamlıdır. Şimdi yarar nedir? Faydadır. Faydacılık akımının karşılığı nedir? Pragmatizmdir. Temsilcisi kimdir? William James'tir. B seçeneği doğru yanıttır. Bu iki görüşün ortak yönü aşağıdakilerden hangisidir? Anarşizm arkadaşlar düzen karşıtlığıdır. Nihilizm her şeyi reddeder. Her ikisinin ortak yönü devlet ve düzen insan doğasına aykırı olduğundan yıkılmalıdır. C seçeneği doğru yanıttır. Parçada anlatılan süreç aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir? Arkadaşlar paragrafımızda insani varoluşun ve nesnelerin varoluşu arasındaki farklılıktan bahsediliyor. Şimdi C seçeneğine bakalım. İnsan dışındaki nesnelerde öz varoluştan gelir. İnsanda ise bunun tam tersidir. Paragrafımızdan çıkarılabilecek sonuçtur. C seçeneği doğru yanıttır. Kuhn bu parçada aşağıdakilerden hangisini vurgulamaktadır? Arkadaşlar bilimsel gelişmelerin düz bir doğru boyunca ilerlemediğini, bir paradigmadan diğer paradigmaya geçiş şeklinde gerçekleştiğini söylüyor. Bu bilgi C seçeneğinde mevcut. Dolayısıyla C seçeneği aradığımız doğru yanıttır. Husserl'in bu yaklaşımında temel aldığı görüş aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar paranteze almaktan bahsediyor. Paranteze almak yargıyı askıya almak anlamında kullanılmıştır. Dolayısıyla B seçeneğindeki doğru bilgiye ulaşmak için şimdiye kadar bilinenleri askıya alınmalıdır. Aradığımız doğru yanıttır. Sartre bu davranışıyla aşağıdakilerden hangisini savunmuştur? Arkadaşlar devlet tarafından durdurulan bir derginin yayımını ne yapmış kendisi? Protesto amacıyla dergiyi sokaklarda satmaya başlayarak göstermiştir. Bu neden kaynaklıdır? Farklı düşüncelerin özgürce ifade edilebilmesini istemesinden kaynaklıdır. E seçeneği doğru yanıttır. Aşağıdaki yargılardan hangisi Wittgenstein'ın bu parçadaki görüşlerine ters düşer? Arkadaşlar analitik felsefenin ya da dil çözümlemesinin temsilcisidir Wittgenstein. B seçeneğindeki felsefe dil ile olan bağını koparmalıdır. Ondan ulaşabileceğimiz bir bilgi kesinlikle değildir. B seçeneği doğru yanıttır.
Buna göre liberalist düşünürlerin ideal devlet düşüncelerinin temelinde aşağıdakilerden hangisi vardır? Arkadaşlar özgürlüktür. Liberalizmin karşılığı özgürlükçülüktür. Dolayısıyla B seçeneğindeki insan özgür bir varlıktır. Liberalizmin temel felsefesidir. B seçeneği doğru yanıttır. Bu parça Sartre'ın görüşlerinden hangisini destekler? Arkadaşlar varlık ve insanın varlığı üzerine konuşulan bir paragraf var burada. İnsanın en önemli günahı pişmanlıktır değil, özgür olmaya mahkumdur değil, insan düşünce ve maddenin bileşimidir değil, insan karmaşık bir varlıktır değil. Bakın bunların hiçbirisi paragrafımızdaki değil. Nedir? Varlığa anlam katan insandır. Sartre'ın felsefesi E seçeneği doğru yanıttır. Aşağıdaki davranışlardan hangisi düşmüş adam tipinde gözlenecek davranışlardan değildir? Arkadaşlar C seçeneğindeki girdiği ortamlarda kendi gibi davranan özü ve sözü bir kişinin davranışları düşmüş adam tipinde kesinlikle değildir. C seçeneği doğru yanıttır.